Müdürü sevgili Kudret AYYILDIR. Merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Hoş buldum Serdar. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz biz de katılımın için. Evet, dolar endeksinin yukarı yönde hareketi, euro doların bir sıfır sekiz ellilere doğru bir kez daha gelmesi. Gerçi hani bir on ve üzerinin satış fırsatı olarak kullanılabileceğinden sıklıkla dem vurdun sen de yayınlarımızda. Ama bu dolar endeksinin yukarı hareketi de bir miktar global risk iştahını da negatif etkilemiş gibi gözüküyor. Nasıl karşıladın yakın dönemde dolar endeksindeki yukarı yönde hareketin altında yatan temelleri ve piyasanın gidişatını?
Aslında son dönemdeki makro göstergelerle birlikte dolar endeksi cephesinde yukarı yönlü reaksiyon olmasına şaşırmamak lazım. Ama piyasalarla özellikle Merkez Bankası arasındaki ayrışmalar ve makro göstergeler sonrasındaki reaksiyonlar biraz ister istemez bazı anlamsızlıkların oluşmasına imkan tanımıştı. Yani tarım dışı istihdam beklenti üzerinde geliyor, ücretlerdeki artışlar devam ediyor, enflasyon cephesinde yukarı yönlü bir dönüş söz konusu. Her ne kadar çekirdek taraf kabaca işte öncekinin altında kalsa da manşet tarafta bir yükseliş eğilim var. Ama biz işte tüfeden ziyade üretici fiyat endeksi beklenti altında kaldı diye piyasalar buna ilişkin bir beklenti oluşuyor. E C B üyeleri, başkanı, Fed üyeleri e, burada ihtiyatlı davranıyor. İşte sen de biraz önce izah ettiğin Kızıldeniz'i, e, navlun fiyatlarında e, çılgın değişimler söz konusu. Bunun gelecek dönem için bir e, maliyet boyutu ve enflasyon üzerinde bir denklemi konuşuyoruz. Yani bu kadar şey varken piyasalar hala ısrarcı bir şekilde Mart'ta Fed, Nisan'da E C B, Mayıs'ta İngiltere Merkez Bankası aksiyona geçecek düşüncesi içerisinde. Bu ayrışmalar biraz kafa karıştırıyor. Ama baktığımız zaman yine belli başlı e, realizasyonlar izlenmekte. Burada Amerikan borsa endekslerindeki realizasyonları hep sürekli olarak söylüyoruz. Bir trend içerisinde tepki niteliği olarak hala orta uzun vadeli konjonktürde endeksler nezdinde bir problem yok şeklinde. E, bunu bu açıdan değerlendirmekte fayda var. Dolar endeksinin ve Amerikan on yıllık tahvil faiz oranlarının şu anda gelmiş olduğu rakamlar itibariyle biraz daha e, dikkat edilmesi gereken bir süreçte olduğunu söylemekte fayda görüyorum. Özellikle göstergeleri artık bundan sonra farklı bir anlam yüklenebilir mi? Bunu da dikkatle takip edeceğiz. Çünkü e, önümüzdeki hafta itibariyle ve bir Şubat'a kadar süreçte merkez bankalarının yılın ilk toplantısı olacak. Tabii ki bir değişim beklenmeyecek ama orada mesajları piyasalar nasıl karşılayacak? Bu sorunun cevabı A'dan Z'ye varlık fiyatlamaları için önemli olacaktır diye söyleyebiliriz.
Şimdi tabii ki yani vadeli piyasalarda işte Fed yani Mart ayı kontratına bakıldığında hani Mart ayı kararını da içeriyor. Şimdi orada mesela yüzde altmışlara hani geriledi diyoruz ama halen daha ana senaryo olarak yani en yüksek ihtimali içermeye devam ediyor. İşte en sonunda Fed yetkilisi Waller konuştu. Yani işte zaten hani BlackRock'ın C E O'sundan da benzer açıklamalar geldi. Hani piyasalar hani gereğinden fazla iyimser faiz indirimlerinin başlama noktası ve yıl içerisindeki montan yani toplam kaç indirim olacağına dair. Yani Mart'ta indirim olması için yani şimdi insan gerçekten hani bildiğinden şüphe eder hale geliyor. Hani Ocak ayında bir ben indirim yapacağım artık net biçimde. Çünkü yani yıllardan beri devam eden neredeyse otuz kırk yılın en sert faiz arttırım politikasını sonlandırıp bir de indirime başlayacaksa hani Fed'in söyleminde epey bir değişiklik olması gerekiyor. O yok ama buna rağmen hem opsiyon piyasasında filan da yani Fed indirim yaparsa biz ona karşı nasıl kendimizi koruruz diye bir aksiyon var. Hem de vadeli kontratta Mart ayında indirim halen daha yüzde altmış. Yani burada hani bir şey ıskalıyor olabilir miyiz? Ne dersin?
Aslında burada birazcık da işin yatırımcı psikolojisine de bakmakta fayda görüyorum. Çünkü e, biz tabii ki bu makro detayları yorumluyoruz ama karşı tarafta işin tradersal kısmı çok daha farklı. Öncelikle şunu unutmamakta fayda var. Yani bu bir kural. Senin e, bir ürünü aldığın zaman karşı tarafın sattığı bir ortamdan bahsediyoruz. Şimdi bu minvalde odaklandığımız zaman bu tür e, dengesiz fiyatlama reaksiyonlarında e, gelecek dönemde çok canların yanacağını öncelikle belirtmekte fayda görüyorum. Çünkü bir anda iş rasyonelliğe dönerse, yani piyasalarda aa bak bunlar böyle söylüyor, ben de artık kendimi e, çeki düzen vermem gerekir derse, o zaman biz e, burada dolarda ve Amerikan tahvil faiz oranlarına yukarı yönlü paritelerde, emtialarda ve borsa endekslerinde çok sert düşüşler görebiliriz. Ama bunu e, yapmadan önce piyasalarda öyle bir iyimserlik var ki sanki şu anda S and P'de bir şirket almayanı döveceklermiş gibi bir havaya, bir psikolojiye bürünüyor. Bu tür zamanlarda biraz temkinli olmak, geriye yaslanmak ve e, piyasa psikolojisini, fısıltıları duymak bence çok daha önemli olacaktır. Çünkü e, önemli olan burada her bölgelerden pozisyon alabilmek değil, önemli olan trendi doğru bir şekilde tahmin edebilmek ve en uygun bölgelerden reaksiyon verebilmek. Bu, bu sebeple de ben işin biraz daha e, yatırımcı psikolojisi ve trader mantalitesiyle bu soruna cevap vermek istedim. Tabii e, şu anda gerçekten piyasalarda çok inatçı bir tutum var ve bu inatçı tutumu sergileyecek gösterge yok. Şimdi bizler özellikle bunu meslek olarak icra ederken göstergelere dayalı bir odaklanma süreci izliyoruz. Şimdi istihdam piyasası sıkı, işsizlik oranı düşüyor, ücretlerde artış var. Her ne kadar haftalık çalışma saatinde bir düşüş olsa da ücretler artıyor. Burada enflasyon düşmüyor.
Kızıldeniz'de bir tansiyon var, e, maliyetler artmış durumda. Her ne kadar petrol fiyatlarında çok ekstrem değişim yok ama buradaki maliyetlerde dört beş katı rakamları konuştuğumuz bir süreçler izlenmekte. Özellikle işte oradaki e, ülkelerdeki dolar bozdurma, oradaki kara borsa süreçleri de çok farklı anlamsız noktalara gelmiş durumda. E, bu sebeple de bu tansiyon da bu şekilde olunca hani neden Ocak ayındaki toplantısında Fed, E C B bu kadar e, erkenden faiz indirim mesajını versin? Bu sebeple de yatırımcıların e, özellikle merkez bankalarının o ilk toplantısındaki verilecek mesajla piyasaların fiyatlama üzerindeki reaksiyonlarını dikkatle takip etmek gerekiyor. Euro dolarda olsun, S and P beş yüzde olsun, D A X'ta olsun, yani e, çoğu varlıkta aslında düşüşler bir trend fırsatı olacaktır. Ama bu düşüşler ne kadar istekli değil, bunu kestirebilmek gerçekten çok kolay değil. E, ama bir realizasyona şaşırmamak e, bence işin doğasında e, olması gerektiğini söyleyebilirim.
Evet, yani dediklerini destekleyen bir argüman olarak ve yani izleyenlerimizin kafasında bir resim oluşması için mesela hani araba firmalarından da hani Kızıldeniz aracılığıyla yedek parçaların Avrupa'ya gelememesi nedeniyle üretim noktasında e, ciddi sıkıntıların yaşandığı, yani işte galerilere vesaire aktarılan e, otomobil sayısında önemli ölçüde azalış gelebileceği bu dönem eğer devam ederse şeklinde uyarılar geldiğinde gördük. Peki F E D tarafındaki bilek güreşinin belki birkaç e, boy daha ufağı Avrupa Merkez Bankası ile piyasalar arasında yaşanıyor. Sen e, dile getiriyorsun. Nisan ayında Avrupa Merkez Bankası'nda ilk faiz indirimi bekleniyor. Şimdi Avrupa Merkez Bankası'nda tabii her hani F E D tarafında bölge güvenleri diyoruz. Burada her üye aslında bir ülkenin Merkez Bankası başkanı ve işte Nagel nispeten daha şahin tarafta yer alan bir üye. İşte yaz aylarında başlayabilir. Lagarde son konuşmasında benzer şekilde yaz aylarına atıfta bulundu. Yani orada da aslında piyasanın iyimser beklentisiyle e, nispeten daha makul, muhafazakar konuşan e, üyeler arasında, yetkililer arasında bir farklılık var. Avrupa'da tabii hikaye biraz daha farklı yani resesyonla e, mücadele etmek için de faiz indirimleri bir yöntem olabilir. O tarafa ilişkin neler söylemek istersin?
Normal şartlarda piyasalar biraz önce de izah ettiğim gibi Mart'ta Fed, Nisan'da E C B, Mayıs'ta İngiltere Merkez Bankası olarak bir aksiyona e, girmeyi bekliyor. Ama ben özellikle geçtiğimiz haftaki yayında da hani ilk faizi E C B indirir, Nisan'da E C B yapar, Mayıs'ta Fed, Haziran'da da İngiltere Merkez Bankası şeklinde izah etmiştim. E, bugünkü Lagarde'ın açıklamaları birazcık daha sanki o hani Nisan'ı Mayıs'a çekebilecek gibi bir söz konusu durum var. Yani bahar ayı sonlarında biz aksiyonu geçeriz şeklinde.
Şimdi enflasyon detaylarına baktığımız zaman yani şu anda Euro bölgesinin bugünkü final rakamlarında da iki nokta dokuz manşet taraf, yüzde üç nokta dört çekirdek taraf ki bugün İngiltere beklenti üzerinde rakamlar izlemiştik. Ama Euro bölgesinde işler birazcık daha sanki hatta Fed'e göre daha iyi gibi duruyor. Burada yıl sonuna kadar hani yüzde üçlere yakın bir faiz indirimi senaryosu konuşuluyor. E, şu anki konjonktürleri ben e, Euro bölgesinde hani çok ciddi bir sıkıntı görmüyorum. Rakamlara, enflasyon detayına falan baktığımız zaman e, bunu çok net bir şekilde izah edebiliriz. Ama hani burada işin tabii ki enerji tarafındaki e, sürece de dikkate takip edeceğiz. Eğer orada enflasyon tarafında ekstra bir olumsuz senaryo oluşmayacaksa e, ben hala tabii ki Nisan düşüncemi koruyorum ama hani belki de e, bugünkü Lagarde'la birlikte burayı biraz daha Mayıs'a çekmek. Yani ilk faiz indirimini Fed ile E C B birlikte yapar. Haziran'da İngiltere Merkez Bankası e, gerçekleştirir şeklinde bir revizyona gidebilirim. Ama e, şu anki konjonktürü incelediğim zaman da Merkez Bankası Başkanı ve üyeleri ihtiyatlı tutumunu sergilemekte. E, mevcut süreçte de e, sanki onların lehine gidiyormuş gibi bir durum söz konusu. Tabii ki hani şu anda manşet enflasyon yüzde iki nokta dokuz, yüzde ikiye ne kaldı ki diyebilir e, bizi izleyenler ama hani gerçekten kolay değil. Hani Amerika dokuzlardan üçlere düşürdü ama üçlerden ikiye düşürmek çok kolay olmayacak. E, bu sebeple de aynı şey Avrupa Merkez Bankası için de geçerli. Biraz daha tabii ki burada ihtiyatlı bir duruş içerisine e, girmekte fayda görüyorum. Çünkü başkanlar, üyeler bu şekilde açıklama yaparken e, çok sürpriz bir gelişmenin olmasını da beklememekte fayda var.
Evet, yani senin dile getirdiğin gibi yani üç ile iki arası önemli bir fark var. Hani gene belki zihinlerde canlandırmak amacıyla yani iki ile üç arasındaki fark yüzde elli daha fazla demek aslında. E, peki Çin tarafından sabah çok zayıf veriler e, geldi. Yani büyüme yüzde beşin üzerinde geldi ama büyümenin kompozisyonuna bakıldığı zaman çok gelecek dönemlere, çeyreklere, yıllara ilişkin e, pek de böyle iştah açıcı bir görüntü yok. Hani Çin varlıklarına yatırım yapmak Çin borsasında önemli ölçüde geriledi ve Amerika'daki yani teknoloji şirketleri arasında bir kıyaslama yapıldığında bayağı iskontolu işlem görüyor ama daha da iskontolu işlem görebilir gibi de bir değerlendirme var. Dolayısıyla hani Çin'den gelen veriler, nüfusun azalıyor olması, iç pazarın e, talebin azalıyor, düşüyor olması, o tarafa ilişkin neler söylemek istersin?
Aslında hani teorik anlamda rakamlara baktığımız zaman gerçekten hem Çin'deki endeksin Shanghai Composite'e baktığımız zaman hem de e, buradaki şirketlerin on iki aylık analist beklentisini incelediğimizde aslında bir potansiyel sunuyor. Ama şimdi borsa cephesinde bir beklenti oluştururken işin büyüme temasına da e, direkt olarak bakmakta fayda var ve Çin geçtiğimiz yıldan bu yana özellikle büyüme temasında istenilen, o arzu edilen hareketleri bir türlü sergileyememekle birlikte e, kurumlar e, Çin'e ilişkin beklentilerini sürekli olarak aşağı yönlü revizyon gerçekleştirdi. Hatta Çin e, bir ve beş yıllık kredi e, faiz oranlarında e, belirli indirimler kaydetmiş olsa da piyasa beklentilerinin altında kalması birazcık daha e, Çin'e ilişkin beklentilerdeki o e, isteği e, törpüledi, olumsuz bir bakış açısı oluşturdu. Bu sebeple de Çin her ne kadar yani yüzde beş e, benzerinde e, büyüme senaryosu gündemi meşgul ediyor olsa da hani Çin gibi bir ülkenin daha büyük bir performans sergilemesi beklentisi hayal kırıklığı oluşturuyor. İşte oradaki tabii ki hani enflasyon eksi sıfır nokta otuz, e, çekirdek tarafı pozitifte ama manşet tarafı negatifte. Faiz hala üç kırk beş, yani gelecek dönemde bir faiz indirimi yaparız şeklinde bir destek e, verilme süreci olsa da enflasyonist tarafı çok iyi bir şekilde orada süreci e, desteklenmediğini görmekte fayda var. Tabii Çin birazcık daha diğer ülkelere göre farklı bir ülke. Veri odaklı verileri incelerken biraz hani orada hatalar da yapılabiliyor. Çin ayrı bir e, bölge. Bunu pandemi döneminden itibaren de çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Ama teorik anlamda e, Çin şirk endeksleri ve şirketlerine ilişkin beklentiler söz konusu. Ne kadarı gerçekleşebilir, ne kadarı gerçekleşemez tabii ki soru işareti ama büyüme temasına ilişkin olumlu mesajlar gelirse, daha iyimser e, data setlerine ulaşabilirsek ancak bu mümkün olabilir. Aksi takdirde geçtiğimiz yılki gibi belirli e, olumsuzluklar ya da hayal kırıklarıyla e, yılı bu şekilde kapatabiliriz diye e, düşünebiliriz. İlaveten şunu da vurgulamakta fayda var. Bu sene seçim dönemi, burada Trump'ın acaba e, Biden'ı devirip devirmeyeceği, Trump gelirse yeni bir ticaret savaşları söz konusu olacak mı olmayacak mı bunları da tartışıyor olurken bir yandan da özellikle ister Trump gelsin ister Biden gelsin ülkelerin Çin'e olan bağımlılığını azaltmak süreciyle ülkeler yeni aksiyonlara girmesi beklenecektir. Özellikle elektrikli araçlar konusu çok hassas bir konu. Bu sebeple de gelecek dönemde Çin'in hani Çin üzerindeki baskı devam edecektir. Bu baskıyla birlikte ne kadar daha hani liderim ben çok daha iyi noktaya gideceğim, çok daha büyüyebileceğim şeklinde akışa gerçekleşebilir. Biraz bu bölge biraz daha soru işaretlerini barındırdığını söylemekte fayda görüyorum.
Evet, şimdi dolar endeksi yüzden yüz üçe geldi ama işte yani dolarla kote edilen hani metalar içerisinde herhalde finansal piyasaları en çok meşgul eden altın fiyatlarında geri çekilme tabii ki yaşandı. Yani iki bin elli iki bin altmışlardan ama altının yine de iki bin üzerinde dirençli kaldığını, yani dolar endeksindeki yukarı harekete aynı ölçüde tepki vermediğini, biraz daha iki bin üzerinde tutunma çabasını gözlemliyoruz yakın dönemde. Hani bu son programlarda konuştuğumuz gibi iki bin yirmi dört altının yılı olabilir. İşte olası majör merkez bankalarından faiz indirim patikasının daha böyle anlaşılır, gözle görülür noktaya gelmesinden sonra biraz daha yukarı yönde potansiyel var. E, beklentilerini güçlendiriyor mu? Ne dersin?
Aslında iki bin yirmi dört teması altın cephesinde e, iyi bir sene olması beklenen bir projeksiyonla devam ediyor. Her ne kadar şu anda işte son açıklamalarla birlikte dolar endeksinde Amerikan tahvil faiz oranlarında yükseliş izliyor olsak da iki referans gösterge henüz e, tehdit eden boyuta geçmediğini söyleyebilirim. Benim şu anda grafiksel olarak gördüğüm dolar endeksinde yüz günlük ortalama şu anda yüz üç nokta otuz yedilerden geçiyor. Hani biz onu yüz üç nokta elli diye yuvarlayalım. E, Amerikan on yıllık tahvillerde de elli beş günlük ortalama orası da dört on altılardan geçiyor. Geçtiğimiz hafta dört yirmi idi burası. Eğer bu bölgelerin üzerinde kalıcılık izlenebilirse altın cephesinde bir miktar baskı oluşturabilir. Şu anda aslında çok kritik bölgelerde referans göstergeler ayı boğa mücadelesinde bir karar verme sürecinde. Altın da e, bu minvalde şu anda bin dokuz yüzlerden başlattığı o yükselen e, trend desteğini savunmaya çalışıyor. Burada e, geçen hafta da vurgulamıştım. otuz dört günlük üstel hareketli ortalama ve elli günlük basit hareketli ortalama. Yani şu anda benim güncel gördüğüm rakam iki bin on yedi iki bin yirmi sekiz bölgesi. Bu ortalamalar bin dokuz yüzlerden bu yana oluşan yukarı yönlü reaksiyona destek niteliği gösteriyor. Kısa vadeli olarak bu bölgelerin altında günlük kapanışlar görmediğimiz müddetçe altın hala dirençli e, tutumunu sürdürüyor. Bu yüzden de özellikle yıl ayın e, sonuna kadarki süreçte hem veri seti hem üye başkan açıklamaları hem de merkez bankalarının toplantıdan çıkan mesajlarını dikkatle takip etmek lazım. iki bin doların altında e, aylık kapanış görmediğimiz müddetçe ben hala e, iki bin dört yüzlerin e, kapısının açık olduğunu düşünüyorum. Seçim, jeopolitik risk teması, faiz indirimleri, bunların hepsini topladığımız zaman işin fiyatlama reaksiyonlarında tabii ki altın ön planda olmayı e, sürdürebilir. Ama tabii yerli yatırımcılara şunu da uyarmakta fayda var. Şimdi E, yerli yatırımcılar biraz yurt içinde alıştı. yüzde elli, yüzde kırk, yüzde otuz, yüzde yetmiş, yüzde yüz gibi potansiyel hareketleri ama e, bizim e, küresel piyasalarda ve özellikle de belli başlı paritelerde, emtialarda bunları beklememek gerekiyor. Hani yüzde onluk bir getiri bile e, burada çok önemli bir getiri olarak e, kabul edilmekte ki geçen sene ons altının gerçekleştirdiği performans da buna benzer e, şekilde. E, bu sebeple de bunun bilincinde e, hareket etmek gerekiyor. O bölümün kaldıraçlı piyasa olduğunu da göz ardı etmemek lazım.
Evet, G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret Ayyıldır'a teşekkür ediyoruz katılımı için. Tabii teknik seviyeler bir yana, altında merkez bankalarının, özellikle ülkemiz de dahil olmak üzere Çin Merkez Bankası'nın önemli ölçüde altın alımlarına devam ettiği, enflasyona karşı koruma amaçlı zaten genel olarak talep gören bir metal altın. Ama tabii endüstriyel kullanımı çerçevesinde diğer değerli metallerde hareketin daha da sınırlı kaldığını da bu noktada belirtmek gerekiyor. Böylece dış piyasa programının sonuna geliyoruz. Yayınımız reklamlardan sonra devam ediyor olacak. Şimdiden herkese iyi akşamlar diliyorum.